Yeni eğitim öğretim dönemi için pazartesi günü okullarda ders zili çalacak. Vatandaşlar ise hafta sonu çarşıda alışverişlerini yapmak üzere yoğunluk oluşturdu. Peki kırtasiye ve okul forması fiyatlarını nasıl değerlendiriyorlar?
Yeni başladık, daha bugün başladık. Fiyatlar ortalama, yani beklediğimizin biraz tabii üstünde bize göre ama normal ortalama. Yani tam beklediğimiz <laughs> gibiydi, kazık gibiler. Bir çocuğum birinci sınıf, diğer çocuğum da beşinci sınıf. Yani listemiz biraz kabarık birinci sınıflı <laughs> olduğumuz için şimdi forma alışverişi yapıyoruz şu anda. Yani forma alışverişi de şu an 1000 lirayla 1500 arası bir çocuk için. Diğer oğlumunkine daha bakmadık.
Fiyatlar bayağı bir oldukça pahalı yani. Okul kıyafeti aldık. Eşortman, eşortman altı. Bunlar aldık. Defter falan alacağız daha. Yüksek fiyatlar.
7. sınıf için kıyafet alacağız. İşte defter, kalem, çanta onları alacağız.
6'ya geçtik. Bugün başlayacağız inşallah alışverişe de.
Fiyatlar kısmında geçen seneyle hani standardı koruduğunu düşünebilirim. Genel itibariyle bakıldığı zaman da asgari ücretli bir çalışanın imkanı yok ki bu satış şartlarıyla, bu fiyatlarla herhangi bir şey elde etmesinin. Şu an bir sırt çantasına 1000 lira para verdim. Maksimum bir yıl kadar kullanacağını düşünüyorum.
İşte okul alışverişi yapmaya geldik. Ama çok pahalı tabii fiyatlar. Normal üstü yani aşırı eşofman. Bir eşofmana 400 lira para ödedik. Dışarıdan alalım dedik. Dışarıda aynı gerçi. Yani genel anlamda bir kötülük var. Allah hepimize yardımcı olsun. Normalde 7. sınıfa gidiyor kızım ama ona bir şey almayacağız. Daha kırtasiye alışveriş yapmadık. 1. sınıfa giden oğlum için yeni bir işte okula yeni başladığı için ufak tefek bir şeyler almaya başladık. Daha şu anda 2000 lira sadece forma alarak başladık.
Okul kıyafetine 1500 lira para verdim. Kırtasiyeye 2000 liraya yakın para verdim. Çantalar hariç. Berbat.
7. sınıf. Vallahi hepsi çok pahalı. 1. sınıftan 2. sınıfa kadar. Arkadaşlarım geldi 1,5-2'den aşağı okul kıyafeti yok yani. Her şey çok pahalı.
Fiyatlar biraz yüksek maalesef ama ekonomik şartlarda da normal diyoruz. Esnaflara da hak verebiliyoruz. Ama burada öğrencilerimizi düşündüğümüzde, dar gelirli aileleri düşündüğümüzde fiyatlarımız biraz yüksek.